Dinçer. Etrafında dolanmasını istemiyorum.
Sen kim olarak bunu söylüyorsun bana?
Eşref Tek olarak.
Konumuz o adam değil, konumuz sensin. Aşık olmak, acı çekmek.
on altıncı bölüm fragmanı Eşref'in şüpheleriyle başlıyor. Fragmanda açıkça belirtiliyor, Eşref, Dinçer'den şüpheleniyor. Nisan'ın etrafındaki Dinçer varlığı bu bölümde büyük bir gerilim unsuru olacak gibi duruyor. Fragmanda Nisan'ı koruma isteği göze çarpıyor. Eşref, Dinçer'in Nisan'a yaklaşmasını istemiyor ve bu durum aralarındaki güven sınavını derinleştiriyor. Eşref'in bu tavrı aşkıyla şüpheleri arasındaki çatışmayı daha da görünür kılıyor. Dinçer ile Kadir'in devreye girmesi fragmanda ayrı etik çatışmalar yaratıyor. Kim oynuyor, kim kandırılıyor? Dinçer, Nisan'ın hayatındaki hareketliliği artırıyor. Kadir ise muhtemelen Eşref'in yanında durmaya çalışacak. Bu üçgen dizinin yeni bölümünde kilit rol oynayacak gibi. Fragmanda ayrıca sırada Gürdal var ifadesi geçiyor. Bu cümle Dinçer ile Kadir'in hareketlerinin ötesinde daha büyük bir tehdidin adını işaret ediyor. Gürdal'ın devreye girmesiyle gerilim yeni bir boyut kazanacak gibi görünüyor. Karakterlerin duygusal haleti ruhiyeleri fragmanda kısa ama çarpıcı görünümlerle yansıtılıyor. Eşref'in gözlerindeki kararsızlık, Nisan'ın çaresizliği. Bu sahneler karakterlerin yalnızca duygusal zeminini değil, birbirlerine olan bakışlarını da anlatıyor. Fragmanın sonuna doğru Dinçer ve Eşref arasındaki yüzleşmenin küçük bir ipucu veriliyor. Bu da izleyiciyi ne olacak sorusuyla bırakıyor. Kim haklı, kim haksız, hangi sırlar gün yüzüne çıkacak? Eşref, Dinçer'e karşı ne kadar dikkatli olacak? Nisan'ın hayatında kim daha etkin rol alacak? Gürdal'ın devreye girmesi hikayeyi nasıl değiştirecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, diziye destek için kanalıma abone olmayı unutmayın.